Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim kısa kolum. Göbekli atmak ister misiniz? Her zaman uçar diye. Atmak ister misiniz uçar diye? Ay. Ha? Uçar diye atmak ister misiniz bizimle? Ama ben video çekmek için. Bekleyin. Ben düştüm. Çünkü yerde vardı bir şey. Bekleyin. Arkadaşlar bu tam bizim kedimiz. Hem de bu bizim mavişimiz. Arkadaşlar o tipine baksınlar mı? Ne güzeller. Ne güzel arkadaşlar, gördünüz mü ya? Güzelliğine bakın. Ama gel. Gel buraya. Çünkü şimdi benim kucağımda uzanmalısın. Uzanmazsan çok kötü olur. Hı. Güzelliğine bak. Ben de kay. Şiş. Arkadaşlar bu bizim en güzel kedimiz, adı da Maviş. O dokuz aylık oldu. O dokuz aylık oldum. Gözleri yeşil. Yeşil. <laughs> Onu ben götürmeyeceğim. Çok tatlı. Çok minnoş. <laughs> Çok minnoş. Ama hepiniz siz onu <gasps> tutamazsınız. Bence iyi olacak.